Bulandırıcı kısmı burası zaten. Dinen, etik. Etik neye göre göre? Etik. Kime göre etik? Hangi kurala göre ve hangi ahlaki bakış açısına göre etik? Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, sizin diyor elleriniz, ayaklarınız, gözleriniz ve diğer organlarınız ahirette sizin yaptıklarınıza şahitlik edecek. Diyor mu ayet-i kerimede bunu? Kürsüde anlatıyorlar mı? Anlatıyorlar değil mi? Sen Ahmet'in elini alacaksın, Mehmet'e takacaksın. Ahmet'in gözünü alacaksın, Mehmet'e takacaksın. Hatta etik etik diyoruz ya, bu etik kısmı insanın midesini bulandırıyor. Birçok cinsel organ nakli var. Erkek ve kadın. Bunların neresi etik? Bunların neresi ahlaki? Ve bunların neresi zaruri? Hangisi ihtiyaç? Var mı bunda bir ihtiyaç? Değil mi? Etik kurullar karar aldı. Kime göre karar aldı? Şu ülkenin yüzde doksan dokuzu Müslüman diyorsak, o zaman İslam dinine göre, Müslümanlara göre etik neymiş? Ona bakmamız gerekiyor. Boş ver, önemli değil. Yani hasılı bu etik olayı da çok enteresan şey. Adam alıyor vatandaşın e, ne bileyim yüzü yanmış, bir başka cenazenin yüzünün derisini alıyor. Zaten bu konuya zaten Diyanet Fetva Kurulu da zaten cevaz vermiyor. Yani bu e, yüz deri nakline, kol nakline, yani adamın kolu yok, kol nakline ve özellikle de keyfe keder olan cinsel organ nakline erkek ve kadın için bunlara zaten Diyanet Fetva Kurulu zaten haram diyor, ayrı. O sadece ne bileyim kalp, böbrek benzeri organlar için caiz demiş. Ama etik kısmına geldiği zaman bunlar maalesef dinen zaten caiz değil. Yani bizzat Diyanet Fetva Kurulu'nun da kendi fetvası var bu konuda. Budur, keyfe keder olan organlarda zaten caiz değil demişler. Ha diğer alimler ne demiş? Kesinlikle caiz değil. Hiçbirini nakledemezsin demiş. O da ayrı mevzu. O onu demiş, o onu demiş. Ortada kesin bir şey yok. Dini olarak ortada kesin bir şey olmayınca e, o zaman Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki fetva verenler ne verirse versin fetvayı, siz eninde sonunda yine onu kalbinize, vicdanınıza sorun diyor. Yani bu konuda da bizim yapacak olduğumuz vicdanımıza sormak. Yani bu böyle bir olay ne derece fetva verilmiş olsa bile ne derece doğrudur? Bunu benim vicdanım, kalbim ne derece kabul ediyor? Onu kendi kendimize sorgulayacağız. Ve yine Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Şüpheliden kaçının. Ortada şüphe varsa şüpheli olan işi yapmayın, işlemeyin, şüpheliden uzak durun diyor. Kim diyor? Peygamber diyor da. E bu işte de şüphe var kardeşim. Bir sürü soru işareti var. Ha isteyen istediğini yapar. Orada serbest. Biz sadece burada kitapta ne yazıyorsa Allah ne dedi? Peygamber ne dedi? Bu konuda İslam alimlerinin hangisi ne dedi, hangisi ne dedi? Söylüyoruz, anlatıyoruz. Ha isteyen istediğini yapar. Serbest o konuda. Kimse kimseyi zorlamıyor. Zaten la ikraha fid din diyor değil mi? Dinde zorlama zaten yok. Biz zor, zorlamıyoruz. Din nedir? Nasihattır. Anlatırsın. İsteyen istediğini alır. E Allah Kur'an'ı indirmiş. Nasihat yapıyor insanlara. Diyor ki şu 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 haramlardan uzak durun. Duruyor mu? Müslümanım diyen, Müslümanım diyen bırak başkalarını. Müslümanım diyen iman ettim. Ben bu kitaba iman ettim diyenler Allah'ın dediğini yapıyor mu? Yapmıyor. Keyfine kalmış. Ha onun cezasını o kendisi ödeyecek öbür tarafta. Allah cenneti de yarattım, ben cehennemi de yarattım diyor. İsteyen istediğine girebilir diyor. Serbestsiniz diyor. Ha bizim de burada yaptığımız bu kardeşim. Anlatıyoruz. Olanı anlatıyoruz. İşine geleni alırsın içinden. Kafana göre takılırsın. Kalbine sor diyor, kalbine. Ondan sonra da diyor ki peygamber, şüpheli olandan uzak durun. E sen uzak dur, durma, o bir önemli değil. Bugün zaten günümüzde, bugün Müslümanım diyen Müslümanlar bırak şüpheli olandan uzak durmayı, harama balıklama atlıyor, kulaç atıyor içinde, yüzüyor. Haramın içinde yüzüyor. Şüpheliden uzak durar mı ya? Durmaz tabii ki. Ya bizim görevimiz anlatmak. Biz kafadan konuşmuyoruz. İşkembeden hiçbir zaman konuşmuyoruz. Kitapta ne yazıyorsa onu söylüyoruz. Falanca alimler şunu demiş, filanca alimler bunu demiş. Bitti. Ötesi yok yani. Hasılı e, işin etik yönüne vardığımız zaman da işin etik yönü de biraz su getiriyor. Yani organ nakli yapacağım diyerekten affedersin doğuramayan kadına, rahmi alınmış kadına, ölmüş başka bir kadından rahim nakledip onun çocuk yapmasına sebep olmak, vesile olmak. E zaten dini konuda bu konuda fetva var. Ne diyor? Bugün canlı bir başka anneden spermleri alıp da bir başka nikahı olmayan başka bir kadına yükleyip de onu hamile bırakmak, taşıyıcı annelik diyorlar ya. Zaten dinen zaten bu İslam dinine göre yani altmış tane İslam ülkesi var. Bütün hepsinin e, kurullarının verdiği fetvaya göre zaten haram. E bu da aynı aynı kıyaslama aynı değil mi? Ölmüş bir kadının rahmini alıyorsun, başka bir kadına naklediyorsun. Zaten dini yönden zaten bu haram. Aynı şekilde erkeğe nakledilen cinsel organ, nakledilen el, yüz ve benzeri. Bunların hiçbir tanesi zaten zaruri bir şey değil ya. Yani hayati bir şey değil. Adama yüz nakletmesen ne olur? Ya da adama cinsel organ nakletmesen ne olur? Ya da kadına cinsel organ nakletmesen ne olur? Ölür mü? Yok. Ama maalesef günümüzde organ nakli dediği zaman bunların hepsi içine giriyor ve hepsine birden etik kurullar dedikleri nasıl bir kurulsa o kurullar karar veriyor. Bu kurulların içinde kalkıp da ya bu olay halkının büyük bir çoğunluğu Müslüman olan bu ülkede ne derece doğru? Bunların dinine bu uygun mu diye soran yok. Ya da kalkıp da bu konuda otorite olan din adamlarından herhangi birilerini bu etik kurula alıp da ona göre karar veren yok. Yani bu etik kurul da maalesef etik değil.
Hem ne dini olarak hem ne ahlakı olarak etik değil maalesef. O da işin başka bir tarafı. Yani hasılı bu organ nakli olayı böyle bir olay. Soru işareti bol olan bir olay ve burada da artık kişilerin kendilerine kalmış bu karar. İstediği gibi istediğini yapabilir. İsteyen istediğini yapmakta serbest. Bir de bu organ olayının, organ nakli olayının başka boyutları var. Organ mafyası var. Bugün dünyada en büyük organ mafyasının başı İsrail devleti. İsrail devleti. Bugün mesela İsrail hapishanelerinde sayıları bile belli olmayan dünya kadar tutuklulardan birçoğunun organlarını canlı canlı almışlar. Bir kısmını alıp öldürüp atmışlar. Çünkü hesap soran yok. Kayıt tutan yok. Hatta ve hatta orada bir de deri bankası diye bir yer var. Adamlar da televizyonlara da yansıttı. Bunları görmüşsünüzdür. Öldürülmüş, bombardımanda öldürülmüş olan Müslümanların mezarlıklardan ölülerini alıp götürüyor adamlar. Bunların derilerini alıyorlar. Deri bankası denilen yere. Ne halt yiyorlar onu da Allah bilir orada. Yani dünyanın dört bir yanında bunların ahtapot gibi kolları var. E duydunuz değil mi? Amerika'da bilmem ne sinagogunun altında çıkan tüneller. Oralarda bebe şeyleri, parçaları vesaireleri bilmem neleri. Ne yapıyorlar orada onlar? Değil mi? Yani dünyadaki organ mafyasının bir numaralı mafya başı, mafya babası İsrail. Bu konuda da dikkatli olmak lazım. Biraz da zaten bunların dünyadaki bütün medyayı, sosyal medyayı, televizyonları, basını, her şeyi bunlar zaten ellerine almışlar. İstedikleri gibi algı yapıyorlar. İstedikleri gibi algı yapıyorlar. Gerçeklerin duyulmasını, gerçeklerin görülmesini istemiyorlar. Aa bugün görüyoruz günümüzde. Kaç gün oldu? üç yüz gün oldu. Ne, ne demek üç yüz gün? Senede üç yüz altmış beş gün var değil mi? İki ay kaldı ya, iki ay, iki ay. Senesinin dolmasına. Hani cenaze olur, cenaze olduğu zaman kırkını yaparsın, elli ikisini yaparsın, sonra da senesini yaparsın ya. Mevlüt okutursun, yemek verirsin. Neredeyse senesi dolmak üzere ya. İstedikleri gibi at oynatıyorlar, istedikleri gibi katliamlarına devam ediyorlar. Şu an hala Cıkka'da bir yerde ya. Nüfusu Cıkka'da, nüfusu iki milyonu bulan e, yüz ölçümü olarak ufacık bir yerde istedikleri bir katliam yapıyorlar. Öldürdükleri insanlar çadırlarda yaşayan bebeler, çocuklar, yaşlılar. Başkalarını öldürmüyor. kırk bini geçmiş ölü sayısı, şehit sayısı. Ve maalesef adamlar bütün dünya basınını ellerine geçirdiklerinden dolayı, istedikleri gibi algı yaptıklarından dolayı maalesef Müslümanlarda tık yok. En ufak bir tepki yok. Adamlar istedikleri gibi at oynatıyorlar. O konuda nasıl at oynatıyorlarsa bu anlattığımız biraz önceki bu organ işleriyle ilgili organ mafyasının başıdır zaten İsrail.
Bu konuda da ve diğer biz diğer bütün konularda da istediğini yapıyor yani İsrail ve istediği gibi de bütün dünyayı elinde oynatıyor, istediği gibi de kandırıyor. Maalesef biz Müslüman olduğumuzu iddia eden Müslümanlar da bunların her türlü alaveresine dalaveresine eyvallah diyoruz. Gidiyoruz bu namussuzları kendi elimizden besliyoruz, destekliyoruz. Yani bunların malı olduğu belli olan malları alıyoruz, içiyoruz. Ya kolaydı, Pepsi kolaydı, Coca-Cola'ydı, Fantasıydı. Üstüne basa basa zaten devamlı söylenen şeyler. Ya adı üstüne bak ya, deterjanın adına bak ya, Ariel, Ariel. Ya ben zaten Yahudiyim diye ya bağırıyor yani.